Yeşim, yapma böyle. Kendini toplaman lazım.
Yeşim Hanım, bebeğinizin beslenmesi lazım. Biraz süt sağmalıyız.
Hadi bakalım. Bebeğin hem annesine hem sütüne ihtiyacı var.
Aa, sen hala burada mısın?
Evet, bir sakıncası mı var?
Yo, bir sakıncası yok tabii ki. Şaşırdım sadece. Yeşim nasıl?
Fiziksel olarak iyi. Ama ruhsal olarak bütün dengeleri alt üst olmuş durumda. Ve seni görmek istemiyor.
Ne kadar manasız bir şey. Daha üzerinden 24 saat geçmemiş doğumun seni taburcu ediyorlar. Olacak şey değil. Neymiş normal doğumda o kadar çok hastanede tutamazlarmış. Ya kanaman olsaydı? O Cansel'in de alacağı olsun. Ya insan bir ağırlığını koyar değil mi taburcu edemezsiniz diye.
Anne çocuk elinden geleni yaptı. Hastanenin doktoru olmadığı için bu kadarına yardım edebildi. Daha ne yapsın?
Ben onu bunu bilmem hayatım. Senin şu anda burada değil bebeğinin yanında olman gerekiyordu. Bebeğin aç, sen perişan.
Bebeğim aç falan değil. Sabah verdiğim sütü görseydin anlardın. Hemşireler bile şaşırdı. O da bir güzel hepsini içmiş maşallah.
Yok yok bak yiyen bebekten korkmayacaksın hayatım. Bana çekmiş çok mücadeleci. Küçük müçük ama mücadeleyi elden bırakmıyor. Pes etmiyor, sonuna kadar da mücadeleyi bırakmıyor.
Merhaba kızım, nasılsın?
İyiyim. Bebeğimin yanına gidebilirsem daha iyi olacağım Necip Bey.
Altan Bey, seni o savunacak. Kendisi bu konuda bayağı başarılıdır.
Umarım kızım için gereken neyse yaparsınız Altan Bey.
Hiç endişelenmeyin efendim. Savcı birazdan gelir, duruşma başlar.
Benim içeride olmam gerekiyor mu?
Maalesef.
Peki ne kadar sürer tahminen?
En fazla yarım saat. Zaten yaralı hala yoğun bakımda. Ama durumu kötüye gitmemiş. Savcı bunu göz önünde bulundurarak tutuksuz yargılama sürecini takip edecektir.
İnşallah.
Uykusuz bir gece geçirmişsiniz sanırım.
Dün gece yaşanan felaketlerden sonra uyumak mümkün olmadı.
Mesleğe ilk başladığım yıllarda hasta yakınlarına durumu incitmeden söylemek için epey çaba sarf ediyordum. Ama gördüm ki bu mutlu tavrım pek de bir işe yaramıyor. İnsanlar yakınlarını kaybettikleri zaman pek bir öfkeli davrandılar. Ben de en kötüsünü söylemeye başladım. Kendilerini hazırlasınlar istedim. Bu sefer de mücadeleyi bırakıp hastalığa yenik düştüler. En sonunda doğru yolu buldum sanırım. Durumu tüm açıklığıyla anlatmak. Evet, biraz can yakıcı olabiliyor ama hiç yoktan yalan değil. Neyse, ben üzerimi değiştireyim de delikanlıya bakalım.
Evet, biraz içmiş olabilirim.
Ama burada iki şişe yazıyor.
Her neyse hatırlamıyorum dedim ya, daha kaç defa söyleyeceğim size.
Yeşim Hanım.
Her şey flu biraz kafamda.
Ama düğün yerine arabanızla daldınız. Arabanızla insanların arasına daldığında maksadınız neydi? İnsanları ezmek mi?
Rica ediyorum saçmalamayın.
Yeşim Hanım.
Neden böyle bir amacım olsun ki? Niye böyle bir şey isteyeyim?
Yeşim Hanım, konuşmalarınıza daha dikkat etmenizi öneririm.
Hakim Bey.
Arkadaşlarınızla alışverişte değilsiniz. Devletin mahkemesinde ve hakim karşısındasınız.
Aman siz hakimler de bayağı bir alıngansınız. Her şeyi hakaret olarak algılıyorsunuz kendinize.
Anlamadım.
Hakim Bey.
Bir şey demedim. Bir an önce şu konuyu halledip beni hastaneye gönderseniz olmaz mı? Malum beni bekleyen bebeğim var ya.
Yeşim Hanım.
Zaten yaralının da durumu iyiymiş. Bu durumda tutuklamadan devam edermiş dava.
Yeşim Hanım.
Bakın, inanın ayakta duracak halim yok. Lütfen izin verin gideyim. Siz de bebeği süt bekleyen bir anneyi tutuklayacak kadar vicdansız değilsinizdir herhalde.
Ama siz karnınızda 7 aylık bebeğinizle içki içecek kadar vicdansızsınız.
Hakim Bey.
Benim ne yaşadığımı, ne sebeple böyle yaptığımı bilemezsiniz. O an ne kendimi ne de hamileliğimi düşünecek durumum vardı.
Bir anne için hiçbir şey evladından daha öte değildir. Yaşadığı bütün acılar, dertler bir tarafa, bebeğinin sağlığı bir tarafadır.
Hakim Bey.
Ama görüyorum ki sizde bu olgunluk yok. En iyisi siz parmaklıklar arkasında bu söylediklerimi biraz daha düşünün.
Şaka yapıyorsunuz herhalde değil mi? Bu halde beni tutuklayacak değilsiniz.
Hanımı tutuklayın ve nezarete götürün arkadaşlar.
Saçmalamayın, çocuğum bekliyor diyorum size. Ne tutuklamasından bahsediyorsunuz? Bebeğim beni bekliyor diyorum, anlamıyor musunuz?
Anlıyorum, anlıyorum. Tamam. Sağ olun. Ben sizi daha sonra arayacağım. Yardım etsin. Orada kimse yok mu? Biri yardım etsin.
Biri oğluma baksın! Biri yardım etsin!
Beni tutuklayamazsınız. Bebeğimin bana ihtiyacı var diyorum, anlamıyor musunuz?
Sakin olun Yeşim Hanım.
Burası mahkeme. Nerede olduğunuzu çok iyi biliyorum. Bu odada takdir benim. Tutuklu diyorsam tutuklusunuzdur.
Yapmayın hakim bey. Yeşim Hanım öyle söylemek istemedi. Bebeğin özel durumundan dolayı dengesi alt üst oldu.
Beni hemen çıkar buradan.
Çok rica ediyorum bir ara verelim. Ben durumu toparlayacağım. Müsaade ederseniz.
Pekala, 5 dakika.
Allah'ım ne olur yardım et oğluma. Oğlumun nesi var? Ne oldu oğluma?
Doktor hanım şu an müdahale ediyor.
Canan Hanım. Canan Hanım nesi var oğlumun? Niye bir şey söylemiyorsun?
Hayır, sanki inadına yapıyor. Sürekli hakaretamiz konuşuyor. Öyle kibirli ki mahkeme tutuklamakta haklı.
Bu aradan sonra hakimi ikna edebilecek misin?
Yeşim Hanım tavsiyelerimi dinlerse belki. Ama hiç öyle bir niyeti yok. Hayır, tutuklu kalırsa muhakemeye kadar mümkünü yok çıkartamayız. Artık dava 3 ay sonra mı görülür, 5 ay mı onu da bilemem.
Anladım. Ben gerekeni yapacağım. Avukatınla konuştum. Hakimi kızdırmışsın biraz.
Şu anda hiç nasihat dinleyecek durumda değilim Necip Bey.
İyi ama keskin sirkede küpüne zarar. Ama bu halin tavrın sadece karşındakilerin canını sıkmıyor ki. Dönüp dolaşıp sana bela alıyor. Farkında mısın?
Necip Bey, siz de şu anda burada değil de çocuğumun yanında olmak istediğimin farkında mısınız acaba?
Ne çekiyorsan bu kibrin yüzünden çekiyorsun. Burnunu böyle dikmeye devam edersen hakim seni tutuklayacak. Sen içeride, bebeğin dışarıda perişan olacaksınız. Artık anne oldun Yeşim. Kendinden daha hayati bir sorumluluğun var. İş bebeği doğurmak değil, bunun gereğini yerine getirmek.
Aynı sizin gibi mi yani?
Şimdi mevzu bahis olan ben değilim, sensin.
Ne yapalım şekerim? Yapacak bir şey yok. Neyse, ben bir aksilik olursa arayacağım seni. Altan Bey, dava bitti mi? Yeşim nerede?
Kendine bir bak. Daima etrafındakilerle harp halindesin. Daima huzursuzsun. Tırnaklarını bir çıkarmışsın, önüne geleni yaralıyorsun.
Herkes normal çünkü. Bir ben anormalim değil mi Necip Bey?
Estağfurullah kızım. Ama bu haline sevdiklerin bile tahammül edemiyor. Gittikçe uzaklaşıyorlar senden. Zira ne vakit el uzatsalar muhakkak canlarını yakıyorsun. Çınar'ın yakınlığını da bu sebeple kaybettin işte. Artık bir durup düşünmenin vakti gelmedi mi daha? Bak, Allah sana bir can lütfetti. Onu sana emanet etti. Annelik herkese nasip olan bir meziyet değildir. Lakin sen böyle davranmaya devam edersen korkarım ikiniz de heder olup gidersiniz.
Hiç de bile. Ben oğluma iyi bir anne olacağım Necip Bey.
İnşallah kızım. Lakin bu hırçınlıkla ne kadar muvaffak olursun kestiremiyorum. Bir an evvel sükunete er. Er ki insanlara biraz huzur ver. Onlar da senden köşe bucak kaçacaklarına kucak açsınlar. Toprağa misal al. Neden sen değil de o? Bunu hiç düşündün mü? Senden daha mı güzel? Haşa. Allah'ın verdiği güzellik kıyaslanmaz ama onun ruhu dingin bir defa. İnsanlara huzur veriyor, mesut ediyor. Sen de kendine çeki düzen versen, ruhunla sulh etsen, etrafındakilerle münasebetlerin yavaş yavaş düzelir.
Bu ne demek oluyor küçük hanım ha? Hakime karşı çıkmak da neyin nesi?
Zümrüt Hanım, gelin dışarıda konuşalım.
Necip Bey bir dakika. Konuşmam lazım.
Tamam Zümrüt Hanım, lütfen sakin olun. Lütfen. Gelin dışarıda konuşalım.
Necip Bey.
Lütfen.
Ben sakinim.
Hadi.
Ben sakinim, sakinim. Bu Yeşim'e birinin yani aklını başına devşirmesini sağlaması lazım.
Merak buyurmayın, ben konuştum. Şimdi biraz yalnız kalsın ki söylediklerimi sindirsin.
Ama çok şuursuzca davranıyor. Yani hastanede bebeği onu bekliyor, o burada saçmalıyor.
Zümrüt Hanım, siz sakin olun bari. Oturun biraz.
Oturamam Necip Bey, oturamam. Böyle bir durumda oturamam. Yeşim ya.
Umarım müvekkilin aklını başına almıştır.
Az önce
Lütfen. Hakim Bey, size biraz önce de söyledim. Bebeğimin durumu çok kritik. O yüzden bir anne olarak şu anda onun yanında olmaktan başka istediğim hiçbir şey yok. Biraz önce de bu yüzden eğer haddimi aşıp size saygısızlık ettiysem özür dilerim. Lütfen bana bir şans daha verin. Bebeğimin bana çok ihtiyacı var.
Hemşire hanım. Nesi var oğlumun?
Doktorunuz size birazdan gerekli açıklamayı yapacak.
Neden kimse bir şey söylemiyor? Kötü bir şey yok değil mi? Kötü bir şey olsa saklamazlar öyle değil mi?
Kötü bir şey olmayacak, merak etme. İyi olacak o.
Olayda kasıt bulunmaması ve yaralının durumunun stabil olmasını...
Tamam, tamam, tamam. Aynı şeyleri söylemenin manası yok. Müvekkilin serbest. Alıp gidebilirsin.
Gerçekten mi?
Bak kızım. Sana bir şans veriyorum. Ama bir daha karşımda görürsem gözünün yaşına bakmam ona göre.
Tamam, merak etmeyin, bu son olacak.
Şimdi git, bebeğine iyi bir anne ol. Bir taraftan dua et. Çarptığın o çocuk iyileşsin. Yoksa mahkemede işin çok zor.
Teşekkür ederim.
Yaz kızım.
Çıktılar Zümrüt Hanım.
Ay.
Hayatım ne oldu?
Bebeğimi görmeme izin verdi. Oh. Çok rahatladım bebeğim.
Geçmiş olsun kızım.
Teşekkür ederim Necip Bey.
Peki hakim kararından nasıl döndü?
Özür diledim. Bana bir şans daha vermesini istedim. O da affetti.
İşte bu kadar bebeğim. Bak ılımlı olduğun zaman her şey ne kadar güzel oluyor değil mi? Hiç gerek yok öyle asi hareketlere. Sen artık sorumluluk sahibi bir insansın. Annesin bir kere her şeyden önce.
Nereye götürüyorsunuz bebeğimi?
Bizim oğlumuz değil o. Merak etme. Oğlumuz içeride. İyi. Daha da iyi olacak inşallah.
Var mı gelişme?
İyi galiba.
Konuşabildin mi?
Hala kızgın bana.
Geçmiş olsun Yeşim. Umarım bebeğin en kısa zamanda iyileşir.
Yeşim Hanım, süt saati.
Öyle huzursuzum ki. Bebek çok küçük. Yeşim çok tecrübesiz. Bu durumu nasıl atlatacağız bilemiyorum.
Allah büyük Çınar.
Allah büyük. Ama ne yalan söyleyeyim. Bebeğimin annesi sen olsaydın gözüm arkada kalmazdı. Oğlum için her türlü fedakarlığı yapacağını bilirdim. Ama Yeşim, anne olmak zaten zor. Hele böyle bir durumda çok daha zor. Yeşim bunu becerebilecek mi emin değilim.
Boşuna endişeleniyorsun. Bak, annelik bir insanı bir anda tamamen değiştirebilir. İnsan bebeğini kucağına aldığı zaman bambaşka biri oluyor sanki. Bir anda her şeyi yapabilecek gücü bulabiliyor kendinde. Günlerce aç, yorgun, hiçbir şey yemeden içmeden yaşayabiliyor. Annelik böyle bir şey. Yeşim başaracak bunu, görürsün. İyi bir anne olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.